Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin oynadığı oyun ama çok fazla da başarılı olamadığı bir oyun oynayacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Evet, açıyorum şu anda sayfayı. Evet, sayfamız bu. Birçoğunuz biliyordur bunu. Tabi bunda birinci olmak, işte beşinci olmak, onuncu, yüzüncü, sekiz yüzüncü, dokuz yüz, bin fark etmez. Ama yani herkes hedef işte birinci olmayı falan seçiyor işte falan. Yani böyle deniyoruz işte. Arkadaşlar ben de denin gördüm. Dedim deneyeceğim, yapacağım, bakalım başarılı olabileceğiz mi? Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ee, diyor çıkartmak, böyle devlet baş biraz bazı şey etmek, şey etmek, yapmak falan. Bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Yani yapıyorum. O yüzden birazcık acemi olabilirim. Çaktırmayın. Hemen başlayalım o zaman. Neymiş? Çıkarmak. Tam başlıyorum. Çıkarmak böyle devlet baş biraz bazı şey etmek yapmak önemli alan ah insan yaşamak ah yazamadık yaşamak yer bile geç geçmek an an diye girmek nasıl anlamak göz burada burada kullanılmak getirmek ev devlet biraz bu of hadi ya bul bulmak gece Allah otuz beş abi çok kötü ya. Kaçıncı olmuşuk bakalım. Şöyle hız yerinize göre göre kırk nokta yetmiş dokuz yüzde. İyi, kırk. Böylece yedi bin iki yüz otuzuncu kişi olmuşuk. on iki bininci kişiden on iki bin iki yüz on bir kişinin içinde yedi bin iki yüz otuzuncu olmuşuk. Yok artık. Yok artık. Yeniden başlayalım arkadaşlar. Bu sefer daha da hızlı olmam lazım. Yan en yine çünkü olay az göz bırakmak. Şöyle bir gözden geçireyim.
Aynen. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Yan, en, yine, çünkü, olay, az, göz, bırakmak, ol, ah, olmak, adam, bütün, aynı, ay, gerekmek, kullanılmak. Nasıl lan? Kullanıl? He, kullanılmak, çocuk, ah ya onlar da değil mi ya? Çocuk yapamadık, olmadı ama olsun hadi. Bir, görmek, el, zor, atmak, atmak, aynı, yaş, taraf, var, bilgi, çıkarmak, kadar, kadar. Ah lan basamadık ya. otuz bu sefer. Abi çok kötü gidiyoruz ya. Vallahi çok kötü gidiyoruz. Son. Son değil de birkaç kere daha denemek istiyorum. Hadi başlıyoruz. Bir, yaşamak, açmak, iki, söz, bir, bulmak, el, yol, biraz, devlet, yol, yol, baş, gitmek, ha, atmak, atmak, alınmak, girmek, tek, kendi. Bu nasıl bir kelimedir ya? Çekmek, neden, ah, kul, kullanmak, sadece, çok, gerekmek, onlar, an, kadar, kadar, ama, çalışmak, şekil, gün. otuz yedi yaptık bu sefer. Eh, az bir şey böyle bir oynama var ama olsun, bakalım hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Devlet araya yemek durmak. Genç, devlet, para, yemek, durmak, üzerine, baba, insan, durmak, vermek, neden, söz, şu, çocuk, Söz, at, kadın, kadın, zaman, söylemek, çalışmak, koymak, durmak, sevmek, onun, duymak gibi, taraf, hayat, ülke, demek, var, yol, konu, devlet, bırakmak, bırakmak, bir, açmak, alan, bakmak, bakmak, şu, ürün, gözükmüyor ki, evet, altı, yüz, çok, gitmek, başka. Ah, basamadık. otuz dört. Çok kötü ya, basamadım orada abi. otuz beş olacaktı. Hadi bu sefer daha iyi gidiyoruz. Sakin ol Meral. bir, iki, üç, başla. El, şu, yüz, birlikte, vermek, başlamak, başlamak, dünya, bitirmek, konuşmak, ile yıl hayat, ile yıl hayat, duymak, sıra, iyi, ancak, durmak, çok, yeni, anlatmak, geçmek, yaş, yani, kullanmak, ürün, alan, tüm, son, uzun, uzun, tek, kız, su, diğer, durmak, bırakmak. otuz yedi oldu bu sefer bak. otuz yedi daha iyi arkadaşlar. Yani ilk başlayışıma göre otuz yedi daha da iyi oldu. Şimdi son bir kez daha deneyelim. Videoyu burada sonlandıralım. Başlıyoruz. Kendi, gerekmek, bugün, değil, en, var, onlar, <laughs> dönem, of dönem, şey, söylemek, koymak, tüm, bırakmak, bulmak, daha, yan ve at, yaşamak, iş, işte veya olmak, su, baba, anne, böyle, Böyle çıkartmak, yaşamak, ev, çünkü anlamak, su, ancak, öyle, çekmek. Oh, bu sefer otuz yedi yapmış. Birazcık daha iyi yani. Habire aynı gidiyor ya. Bu nedir ya? Son bir kez daha. Hadi. Fazla devlet saat bulunmak. Kullanmak. Fazla devlet saat bulunmak. Kullanmak. Saat gelmek. En tek sonuç doğru adam yapılmak yan iş bugün adam koymak tek ile böyle yine hayat göre hal alınmak almak ev vermek iç diğer değil almak bunu alan her kız tüm at kırk. Birazcık daha iyi diyebiliriz arkadaşlar. kırk. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Yani bunu hiç oynamadım arkadaşlar. Sizle beraber, şu anda sizle beraber oynuyorum. Hiçbir türlü oynayışımız, oynayışım yok. Şimdi öğreniyorum ben de. Evet, başlıyoruz. Karşı şu alınmak şey. Karşı şu alınmak şey vermek tüm tutmak kız iş yine konu var ile oh ile ilk hiçbir dünya ki yapılmak aynı yeni o güzel sonra yaş göz durum göstermek oturmak hal önce sevmek dönmek hep ve yol düşünmek yazmak son. Ya abi ya, çok bekliyorum. Yok kadın konu yapmak tutmak yüz Alt bilmek iç çıkartmak bütün saat sonra şu a sonuç ee, boşver ya. Dur yeniden, bu olmadı. Olmak doğru genç son girmek çünkü tek yüz ben daha iyi yani sağlamak ki önce önce çalışmak her yemek çekmek var duymak ses iyi söz olmak sağlamak çocuk göz aynı diye küçük olmak fazla konu zaman ve o ön çocuk otuz altı. Çok kötü. Çok kötü. Yeni oynayışıma kadar çok kötü. Son arkadaşlar, evet bu son yaptım. Gerçekten son olacak. Başlıyorum içine çıkarmak kim ön içinde çıkartmak kim ön şey orta taraf sıra ülke bunlar artık ev anne bulunmak bugün adam küçük ara fazla arkadaş e, üzerinde üzerin üzerinde kendi şekil gibi uzun beklemek iş ülke iki anne burada tek baba bulunmak ben artık yapmak bazı otuz yedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuyor maalesef. dört kelime de yanlış. Bunlar da doğru saydı otuz yedi. kırk bir olacaktık ama olsun, olmadı maalesef. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yani böyle diğer videolarda görüşmek üzere. Maalesef ilk oynadığım için birazcık kötü oldu. Kusuruma bakmayın. Görüşürüz.